Meriç Türküsü. Şu cihandan gelen sular Meriç'e aktı. Beni yardan ayrı koydu, yalnız bıraktı. Soğuk sular mezar oldu, ayırdı beni. Yardan uzak yâd ellere, savurdu beni. Elimizden tutamadın, bir yar olmadın. Meriç benim sevdalıma, diyar olmadın. Her gün için ayrı ayrı öldürdün beni. Bize mezar oldun Meriç, soldurdun beni. Meriç, seni dilim dilim bölüp ayırsam, her birinde bir sevdanın acısı vardır. Zalim Meriç, soğuk suyun yakıyor beni. Dostlarımdan uzak yerde tutuyor beni. Aziz dostum, elinizden tutamadım ben. Kalbim hala o Meriç'te, geçemedim ben. Toprak ağlar, sular ağlar yasıma benim. Zalim Meriç, ortak oldun yaşıma benim. Gece midir ateş olsam, ısıtsam sizi. Gündüz müdür güneş olsam, ışıtsam sizi. Soğuk sular mezar oldu dostuma benim. Yakma Meriç, gayri yakma sinemi benim. Nice canlar feda oldu sevda yoluna. Çaresizim, şefkat eyle naçar kuluna. Hüda ne olur bu sevdadan döndürme beni. Ayrı koyup ebediyen soldurma beni. Koca tarih destan olur, yazar halimi. Günü gelir birer birer çözer dilimi. Zaman ağlar, Meriç ağlar halime benim. Bir zalimin eli değdi salıma benim.